Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda iki bin yirmi iki Y K S adayları için çok önemli dört maddeden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi iki Y K S adayları için şu günler arkadaşlar çok fazla önemli. Bahsedeceğim bu dört maddede iki bin yirmi iki Y K S adayları, yani onuncu sınıfların neler yapması gerektiğini dört maddede size anlatmaya, açıklamaya çalışacağım. Çok fazla onuncu sınıf öğrencisi takip ediyor. Çok fazla onuncu sınıf öğrencisi mesaj yazıyor, yorum yazıyor. Ben de elimden geldiğince onuncu sınıflar için, ama özellikle onuncu sınıflar için, çünkü siz iki yıl önce L G S adında bir sınava girmiştiniz. İlk girenlerdiniz. Çok ciddi facialar yaşanmıştı. Bu yüzden onuncu sınıfları, yani iki bin yirmi iki Y K S adaylarını ben ayrıca çok fazla önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü hayal kırıklığı bir kere yaşadın. İkinci defa yaşamanı istemiyorum. Bundan dolayı burada anlattığımız, burada size önerdiğimiz şeyleri mümkün oldukça kendi çalışmalarınıza, kendi eğitim hayatınıza mutlaka ve mutlaka yansıtmanızı istiyorum arkadaşlar ki verimli olabilelim, tamam mı? Lütfen bu konuda siz de hassas olunuz. Şimdi onuncu sınıflar için dört maddemiz var dedik ve ilk maddemiz nedir bu? Aslında çoğu öğrencinin çok fazla zorlandığı, hatta öğretmenlerin bile çok fazla zorlandığı, hatta ve hatta insanların çok fazla zorlandığı bir şeyden söz etmek istiyorum. Nedir o? Plan yapmak. Şimdi arkadaşlar onuncu sınıf öğrencisi sekizinci sınıfta yaşadığın olumlu olumsuz tüm tecrübelerini L G S'de bıraktık ve iki yıl geçti. Ne kaldı? iki yıl. Yani yolun yarısındayız. Kim gibi? Dante gibi. Müsait olursanız bu şiire de mutlaka bakınız. Şimdi onuncu sınıfsın. iki yıl önce yaşadığın yaşamadığın tüm olumsuzlukları bir kenara bıraktıktan sonra ilk yapman gereken şey plan nedir? Plan nasıl yapılır? Bunları ilk etapta öğrenmen lazım, tamam mı? Çünkü iki yıl önce sen Türkçe, matematik, fen, İngiliz, İnkılap, din kültüründen sorumluydun. Ama şu an eğer fenciysen fizik, kimya, biyoloji, matematik bir, matematik iki, T Y T'de Türkçe, sosyal alan var, felsefe var, tarih, coğrafya, din kültürü var. Bir sürü ders var. Bundan dolayı plan becerini geliştirmek mecburiyetindesin sen. Planlı çalışıyor olsan bile çok sağlam bir plan kafasına girmen lazım. Eğer plansız çalışıyorsan zaten şimdiden bu plan meselesini oturtman gerekmekte, tamam mı? onuncu sınıfların ilk önce bunu oturtması lazım. Çok az ders vardı iki yıl önce, şu an çok fazla ders var. Bundan dolayı plansız çalışmak çok fazla verimli olmamakta kaldı ki bir sürü ders ile mücadele etmek gerçekten sizin için çok fazla zorlayıcı olacak. Çünkü çok alışmadığınız bir durum, tamam mı? Evet, ikinci maddemiz arkadaşlar, fobi olan bir dersin mutlaka vardır. Diyelim ki sayısal bölüm seçeceksin ve tıp okumak, mühendislik okumak istiyorsun. Ama fizikten korkuyorsun ya da matematikten korkuyorsun ya da Türkçeden korkuyorsun, eşit ağırlıkçısın. Ya da matematikten korkuyorsun, eşit ağırlıkçısın. Hiç fark etmez. Mutlaka çoğu öğrencinin bir ya da birden fazla fobi dersi vardır. Yani en az bir tane vardır ve genel bir fobi olarak da matematik dersi karşımıza çıkmakta. Bu tabi bazen biyoloji, bazen fizik olarak da değişebilmekte. Sizden istediğim şey bu fobi dersini öncelikle bir düşün üzerine. Ben sizden arkadaşlar şunu istiyorum. Bu derse karşı bir fobin varsa bu fobinin nedenlerini bir önce derleyip toplamamız lazım. Niçin böyle bir fobin var? Ben sana söyleyeyim, muhtemelen ya o dersten kalmışsındır, ya o dersi veren öğretmen ile elektriğiniz uymamıştır, ya da o derse karşı gerçekten ilgisizsindir. Bu da zamanla fobiye dönüşmüştür. Şimdi bunları açığa çıkardıktan sonra, yani bunları bir kağıda yaz, tahlil et. De ki ben bu dersten niye korkuyorum ya? Eğer şöyleyse, önceden diyelim ki ortaokulda matematiği seviyordun ama matematiğe liseye gelince soğudun, bittin. Artık yapamıyorsun. Böyle bir kafaya girdiysen bu kesinlikle ve kesinlikle öğretmen ve öğrenci ilişkisinin tam anlamıyla tutmamasından kaynaklı olabilir. Çünkü ortaokulda iyiydi matematiğin. Eğer böyleyse ya da ortaokulda matematiğin iyiydi, liseye geldiği zaman bir şeyler değiştiyse demek ki bir sıkıntı olabilir. Tabii ki de burada öğretmene ya da öğrenciye değil, bu ilişkiler arkadaşlar, İnsan ilişkilerinden bahsediyoruz. İnsan sevmediği bir insanı görmek istemez. İnsan sevmediği bir insanın yanında bulunmak istemez. İnsan sevmediği bir insanı ziyaret etmez. Diyelim ki felsefe öğretmenine karşı bir antipatin var. Felsefe dersine karşı ön yargılı olman gayet tabidir. Bunda herhangi bir suçlama yok. Sadece tahlil etmemiz lazım. Fobimizin o derse karşı. Niye biliyor musunuz? Şu an onuncu sınıfsın. on bire adaysın. iki yıl sonra sınava gireceksin. Sen bu fobiyi ne zaman çözmeyi düşünüyorsun? on da bitti. E on bir kalıyor. on birde çözdün çözdün bu işi. Çözemezsen on ikinci sınıfta hakikaten e, eksik konuların var, eksik derslerin var. Fobiyle mi uğraşacaksın, hobiyle mi uğraşacaksın, ne yapacaksın? Bundan dolayı şu fobi dersini bir çıkart ya da fobi derslerini, umarım birden fazla değildir. Ve gerçekten başla. Gerçekten yapabilirsin. İnsan düşünen bir varlık. Bu kadar basit. Eğer sen okuma yazmayı biliyorsan, ufak temel basit işlemleri yapabiliyorsan her türlü yapabilirsin. Sadece strateji değiştirmen lazım. Sadece zaman tanıman lazım. O kadar farklı tecrübelerimiz var ki arkadaşlar, lütfen bunları anlatırken size bireysel tecrübeler, yaşadığımız tecrübeler, öğrencileri yetiştirirken öğrencilerden aldığımız tecrübeler. Yani milyonlarca tecrübeyi size burada aktarmaya çalışıyorum. O yüzden bana inan, bana güven. Sen o fobi dersin için ufaktan, en temelden, en temelden ama. Matematiğin kötüyse en temel matematikten, fiziğin kötüyse en temel fizikten, kimyan kötüyse en temel kimyadan başlayacaksın. Ya da Türkçen kötüyse en temel Türkçe kitabından başlayacaksın. Konu çalışarak gideceksin ve bu işi halledeceksin. Ne dedik? Bir, plan program. İki, fobi olan bir dersimizdeki fobiliği kaldırıp onu hobiye çevireceğiz, tamam mı? Üçüncü maddemiz ne? Arkadaşlar lütfen ama lütfen bir hedef belirleyin. Şu an onuncu sınıftasınız, zamanınız var, araştırma imkanınız var.
Evdesiniz. Sizin gerçekten çok fazla zamanınız var şu an, tamam mı? Bunu güzel değerlendirin. Eğer bir hedefin varsa bu hedefi çok iyi araştır. Ve lütfen şunu unutma. Sen daha onuncu sınıfsın. iki yıl var lisenin bitmesine. beş yılda üniversitede, yedi yıl, sekiz yıl. Yani senin iş hayatına girmen on yıl. on yıl sonra nasıl bir Türkiye olacak? Nasıl bir dünya olacak? Yani bunları düşünmeden asla hedef belirlemeyin. Şu an iki bin yirmi yılındayız. iki bin otuz yılında hangi bölümlere ihtiyaç doğacak? Modern bölümler, yeni nesil bölümler neler? Lütfen bunları da güzelce değerlendir. Hedef belirle ki o seni motive etsin. Hedef belirle ki o seni dinç kılsın. Hedef belirle ki uyanık olalım. Kafana yattı mı? İlk üç madde neydi? Plan programa alışacağız değil mi? Yoksa ufaktan plan program yapmaya başlayacağız. Her hafta o programı yenileyeceğiz. İki, fobi olan bir dersini hobiye dönüştüreceğiz ve o dersi sevmeye başlayacağız ki on birinci sınıf, on ikinci sınıfta geç kalmış olmayalım. Ve üçüncü maddemiz neydi? Hedef belirleyecek değil mi? Ve son maddemiz, dördüncü madde, onuncu sınıfsın. Ben işte onlara, on birlere amatör öğrenciler, çaylak öğrenciler diyorum genel olarak. Niye? Bu amatörlük, çaylaklık sınav becerilerinden ya da okul başarısızlıklarından dolayı değil. Henüz tecrübeleri yok. Bundan dolayı amatör diyorum. Siz amatörsünüz arkadaşlar. Şu an ne oluyor, ne bitiyor, Y K S ne, T Y T ne, kaç soru varmış, hangi branşta ne var? Bunları şu an öğrenme arefesindesiniz. Size şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bu amatörlüğünüzü kullanın ve her tecrübeyi dinleyin. Mezun öğrencilerin de mesela hatası bu. Mezun öğrenci diyor ki, yani on ikiden mezun olmuş, üniversiteye yerleşememiş, bir yıl daha üniversite hazırlanıyor. Girdi ya bir kere sınava. Diyor ki ben diyor her şeyi biliyorum. Şimdi böyle bakan öğrenci zaten gümlüyor. Net söyleyeyim. Mezun öğrencilerin böyle bir problemi var. Siz bence daha şanslısınız. Niye? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. O yüzden bizim yönlendirmelerimize lütfen kulak verin. Bazen şu oluyor. Hocam diyorlar işte şu konuda ne düşünüyorsunuz? İşte şunu nasıl yapalım? Cevabını veriyorum. Şöyle şöyle yaparsan çözülür diyorum ve gerçekten inandığımız cevaplar veriyoruz arkadaşlar. Hani boş yere konuşmuyoruz. Ama öğrenci bunu deniyor mu? Denemiyor. Sonra tekrar ben eğer tanıyorsam öğrenciyi ya da tekrar bir muhabbetimiz geçiyorsa ne yaptın diyorum. E hocam denemedim. Niye sordun bana? Bana lütfen denemeyeceğiniz şeyin sorusunu sormayın. Ben cevap veriyorsam onu denemekle yapmakla mükellefsiniz. Sizin ödeviniz oluyor. Ahlaki olarak bunu kendinize lütfen öncelikle inandırın. Bu hoca işte YouTube kanalında bir şeyler söylemeye çalışıyor. Benim için video çekiyor. Ben de bu sorumun cevabını aldım ve bunu uygulamak zorundayım. Tamam mı? Böyle olursa samimiyet oluşur aramızda ve o enerji okuldaki o öğretmenin de tutmayan enerji belki aramızda tutabilir. Tamam mı? Bu dört maddeyi lütfen ve lütfen, lütfen ama lütfen dikkate al. Hayatına geçir. Tamam mı? Kendine dikkat et. Eğer herhangi bir sorunuz, sıkıntınız olursa, biliyorsunuz arkadaşlar ben elimden geldiğince belki bir gün geçebilir. Genel olarak yorumlara cevap veriyorum. Sizi çok önemsiyorum. iki bin yirmi iki öğrenci adayları bir kere mağdur olundu. L G S'de istediğini alamamış olabilirsin. Hedefine ulaşamamış olabilirsin ya da çalışmamış da olabilirsin. Hiç problem değil. Sen gel onuncu sınıfta en baştan temelden alalım ve gerçekten bu dört senelik müfredatı iki senede, bir buçuk iki yılda her türlü bitiririz. Sakın ha gözünde hiçbir şey büyütme.
Hiçbir şeyi büyütme. Herhangi bir sıkıntı olursa yorumlar kısmına yaz ve ne diyoruz? Sizin de beni motive edebilmeniz için, daha fazla video gelmesi için kanala destek veriniz. Videoları beğenin, sağ solda paylaşın, arkadaşlarınıza atın ki bize daha fazla soru, sorular neticesinde arkadaşlar bu videolar geliyor. Yani bakıyoruz, soruları derliyoruz. Diyoruz ki evet, bu konuda öğrencilerin eksikleri var. Bazen de diyoruz ki sizin grup nasıl bir sorunu var? İşte şu sorunu var. Bunlar üzerine genel bir konuşalım. Ama bireysel sorunlarınızı da yorumlar kısmına yazın ve sağda solda bu videoları arkadaşlarınıza, gruplarınıza atın. Daha fazla öğrenci arkadaşınıza ulaşalım. Daha fazla iki bin yirmi iki Y K S adaylarıyla bomba gibi şu sürece girelim. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.